Ee, öncelikle her şeyin bir kapasitesi olduğu gibi iş makinelerinde belli bir kapasitesi var. Nasıl ki bu kapasiteyi artarsan ister istemez e, en zayıf noktadan e, kopar. Bu da iş makinesinin e, genelde bomlarında zayıf noktalar, kaynak bölgeleri, işte gücün bir tutulduğu bölgeler genelde çatlamaya maruz kalır. Bu da e, makinenin belli bir kapasiteden fazlasının altına girmesi bomda çatlaklara neden olur. Genelde en çok Hitachi, e, Sumitomo, daha sonra e, ufak makine olarak J C B, Volvo, e, bu tarz makineler daha çok, hatta ortadan ikiye koparana kadar Hyundai. Bunlar aşırı bir şekilde geliyor. Genelde Sumitomo'da malzemede bir eksiklik olarak görüyoruz biz. Çünkü yoğunluklu gelen Sumitomo bom kırmada. Ee, ayrıyetten operatör hatasına deyince haddinden fazla yükün altına girmek, haddinden fazla makineyi kastırmak, bunlar da büyük bir etken. Bir de ne var? Kılcal bir şekilde çatlaklar olduğu zaman zamanında müdahale edilmediği için genelde kopmaya kadar götürebiliyor. Aynen. Yani buna da çok denk geldik. Ee, kılcal bir çatlağın bomun ortadan ikiye ayırmasına kadar e, her şeyi gördük. Ayrıyetten bomun, ana bomun bağlantı noktalarında e, şey çok daha çok rastlanıyor. Malzeme hatası fazla rastlanıyor onda. Onda da ana bomun asıl makinenin gövdenin üstündeki burçlardan çatlak ve yırtılmalara kadar tamir ediyoruz.